Ben bakarım.
Alo.
Serkan ver telefonu.
Dur bir dakika Eylül. Kemal sensin değil mi lan pislik? Konuşsana lan.
Serkan ver şu telefonu.
Eylül dur dedim sana.
Serkan ver şu telefonu.
Eylül dur bir dakika. Kemal konuş lan.
Lan maydanoz. Sen o evde misafir değil misin? Ne diye her şeye sıçrıyorsun? Ev sahibine versene lan telefonu.
Serkan ver. Serkan ne olur.
Büşra'yı bırak lan pislik. Polis zaten yakalayacak seni. Duydun mu lan beni şerefsiz? Büşra'yı kaçırarak Eylül'e ulaşamayacaksın.
Serkan ver şu telefonu.
Eylül dur dedim ya. Dur.
Muhabbetin de çok sıkıcıymış lan Sarı. O Eylül sende ne buluyor anlamıyorum doğrusu. Ama bu adam buna daha fazla katlanmak zorunda değil. Telefonu kapatıyorum.
Serkan ver şu telefonu ver.
Kapattı. Kapattı pislik herif.
Ne yaptın sen? Serkan sen ne yaptın? Bu telefon benim Büşra'ya ulaşmam için tek şansımdı.
Eylül tamam dur sakin ol.
Sakin olamam. Sakin falan olamam. Ben belki de kardeşimi senin yüzünden kurtaramayacağım. Sen niye benim işime karışıyorsun ki?
Eylül bu bizim işimiz değil. Polisin işi zaten. Kendini feda etmene izin veremem.
Serkan bu meseleye karışma. Bu meseleye karışma Serkan. Git rahat bırak beni.
Hiçbir yere gitmiyorum Eylül. Tamam mı? Buradayım ben. Hiçbir yere gitmiyorum. Seni sana rağmen koruyacağım.
Ya istemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum, git rahat bırak beni, istemiyorum.
Eylül hiçbir yere gitmiyorum diyorum sana. Gideyim de o şerefsiz Kemal yine seni kandırsın değil mi? Böyle bir aptallığa izin vermeyeceğim.
Sen kim oluyorsun ya? Sen kim oluyorsun? Sen kim oluyorsun da benim işime karışıyorsun? Git kendi aile meselelerinle uğraş. Git yardıma muhtaç annenle aptal kardeşine yardım et.
Bunu söylemeyecektin Eylül.
Söyledim ama. Söyledim Serkan. Şimdi defol git evimden, rahat bırak beni, defol.
Bunu mu istiyorsun yani?
Evet bunu istiyorum. Allah kahretsin.
Meral, artık ben o evde...
Alo, Serkan ben Kader.
Tamam Kader, ben bundan sonra Eylül'ün yanında kalmıyorum, haberiniz olsun. Çünkü Eylül beni evden kovdu.
Ne oldu ya, kavga mı ettiniz?
Ya Kemal aradı. Ben de telefonu açtım. Tabii ki ağzıma geleni saydırdım. Eylül delirdi birden. Büşra'yı bulmak için son şansını da elinden almışım. Ya ben ona yardım etmek istiyorum ama o izin vermiyor ki. Ne yapayım Kader, ne yapacağımı bilmiyorum ben.
Serkan ya, kızma kıza yani, onun da sinirleri çok bozuk biliyorsun.
Benim de bozuk. Benim de bozuk Kader. Ama ben ona yardım etmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ama o izin vermiyor ki. Ya bana defol git dedi ya. Evden defol git dedi. Ne yapayım? He? Ne yapayım ben, zorla mı kalacağım evde?
Tamam, tamam Serkan, ben bir çare düşüneceğim. Ara ne olur ara. Hadi Kemal, hadi ara ne olur, hadi ara. Hadi Kemal, hadi ara. Hadi ne olur ara. Hadi ara. Alo.
İşte duymayı özlediğim ses. Kız Eylül. Sen evde artık telefonlara da mı kendin bakmıyorsun? Onu da mı sarı sümsüye yaptırıyorsun he? Ama bak, işte uyarıyorum. Bu adamın kafası bozuk olduğu zaman ne yapacağı hiç belli olmuyor. Bak, sonra hırsımı gider kardeş cihazından çıkartıveririm.
Hayır. Hayır. Hayır Kemal. Büşra'yı bırak beni al. Yalvarıyorum sana. Bırak onu beni al.
Geçen sefer de yalvarıyordun beni al diye. Sonra ne oldu? Sürpriz. Polisi getirmişsin. Ha? Ama bak, vallahi de billahi de. Kendim için şu kadarcık üzüldüysem namerdim. O kardeşim var ya, ablam beni istemiyor diye ağlaya ağlaya havale geçirdi. Hayır, psikolojisi bozuldu kızım. Bundan sonra herhangi birine güvenebileceğini zannetmiyorum doğrusu.
Söz. Söz tamam söz. Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Polise de haber vermeyeceğim. Ne olur onu bırak ama. Yalvarırım onu bırak Kemal.
Vallahi sen bilirsin Eylül. Ama gelmezsen ne olacağını ben sana tane tane anlatayım. Hani kız kardeşinin saçlarını kesip sana göndermiştim ya. O yalnızca bir ön gösterimdi. Hele bir gelme. Hele bir polise haber ver. İşte o zaman asıl film başlayacak.
Artık kardeşinin o minik parmaklarını mı keserim? Yoksa kulaklarını mı kesip sana gönderirim? Orasını hiç bilemeyeceğim doğrusu.
Hayır, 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 hayır. Ne olur ona bir şey yapma. Ne olur Büşra'ya bir şey yapma Kemal, yalvarıyorum. Bak her şeyin üstüne yemin ederim yalnız geleceğim. Kimse olmayacak.
Aferin. İşte böyle akıllı ol Eylül. Bak, sana ikinci bir şans verdim. Bu fırsatı iyi değerlendir.